Selamünaleyküm arkadaşlar. 8. Ay günlüklerinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Günaydınız arkadaşlar. Dün gece çekemedik. Çünkü bayağı bir karanlık çöktü. Lambalar falan kapalıydı. Burada hiçbir şey görünmüyordu. Şu anda Belçika'dayız. Belçika'da şurası patates kızartmacısı ve tam yol kenarı, yol ağzı. Burada kaldık. Dün akşam şu arkada da iki tane tır vardı. Bu patates kızartmacısı sadece akşamları açık. Saat 5'ten 10'a kadar açık. Ondan sonra kapatıyor. Bayağı kalabalık oluyor. Millet gelip karnını doyuruyor yoldan geçenler. Eskiden çöp yoktu mesela. Şu anda çöp möp de koymuşlar. Yan tarafı oturacak yerler yapmışlar. Yani küçücük bir yer ama müşterisi bol olduğu zaman mecburen özel yerler lazım oluyor. Gördüğünüz gibi koltuk, sandalye hepsini koymuşlar. Biz de şimdi yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. Önce bir gidip mazotumuzu alacağız. Zaten mazot aldığımız yerden 2 dakika uzaklıktayız. Mazotumuzu alalım. Ondan sonra yavaş yavaş firmaya doğru gidelim. Burası sakin. Burada genelde bir şey olmuyor. Çünkü tam yol ağzı olduğu için yani kimse uğraşmıyor. Bir de zaten lamba mamba olmadığı için kamyonlar görünmüyor. Ancak içeriye doğru girdiğiniz zaman kamyonlar görünür. Yani bizim işimize geliyor. Neyse yavaş yavaş hazırlığımızı yapalım. Kontrollerimizi yaptık. Zamanımızı biraz dolduralım. Ondan sonra da yürümeye başlayalım. Zamanımızı doldurduk arkadaşlar. Şimdi de yola çıkalım. Gidelim bir mazotumuzu alalım. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Buradan biz şimdi sağ tarafa gideceğimiz için bizimki bu defa kolay. Dönüp yola devam edeceğiz. Sadece yol çok bozuk. Yani yol dedim, şu çıktığım arazi çok bozuk. O yüzden mecburen yavaş yavaş gideceğim. Bayağı da sallıyor. Bayağı sarsıyor. Sağ tarafa dönmek kolay. Tek tarafı bekliyoruz. Ama bazen Fransa'ya giderken de aynı burada yatıyoruz. Aynı burada yattığımız zaman Fransa'ya giderken birazcık problem olabiliyor. Çünkü gelen arabalar bitiyor, bu sefer giden arabalar başlıyor. Ve ağır yüklü olduğumuz için de bizim hızımızı almamız bayağı zaman aldığı için hemen önlerine atlamıyoruz. Gördüğünüz gibi Audi bayağı uzaktaydı. Ben dönene kadar adam gelmiş.
Yani bazıları da çok süratli geliyor. Onların da hızını boşu boşuna kesmeye gerek yok. Boşu boşuna tehlike yaratmaya gerek yok. O yüzden bekleyip ondan sonra çıkıyoruz. Zaten şu yukarıya indikten sonra hemen mazotçuya geleceğiz. Oradan mazotumuzu bir alalım. Bir bakalım fiyat düşmüş mü düşmemiş mi? Ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar mazot almadık. Mazot yeri doluydu. Telefon açtım. Pazartesi günü Almanya içi mi kullanacağız yoksa Fransa'ya direkt mi çıkacağız diye. Dispo Fransa'ya direkt çıkacağım dediler. Mazotum gidiş gelişe yetiyor. Yani Almanya'ya gidip geri mazot yerine gelmeye yetiyor. O yüzden dedim o zaman ben beklemeyeyim. Direkt buradan geleyim. Pazartesi günü alırım. Tamam dediler. Tam ben çıktım. Önümdeki 3 tane tır birden yürüdü. Ben çıkmış bulundum. O üçü de yürümüş bulundu. Yani mazotumuzu aslında alabilirdik. Ama mazot fiyatlarına yine de baktım. Mazot fiyatları 2 kuruş artmış. Ya ben düşeceğini bekliyorum. Bunlar arttırıyor ya. Düşün artık ya. Millet bir rahatlasın. Biz bir rahatlayalım. Bu arada ilk turda zaten mazot alan bizim firmanınkiydi. Tam önümde gidiyor. Şu anda sordum. Liège'in içinden mi geçeceksin yoksa öbür taraftan mı dolanacaksın diye. Aynı zamanda ekledim. Dedim ikimiz birlikte Liège'in içinden geçsek çok harika bir şey çıkar ortaya. Yollar hani kısa, millet de ikide bir ortadan geçmeye çalışıyor ya. İki tır geldi mi işte o zaman hapı yutarlar. B'li kelimeyi kullanmayın dedim. Ya da sıçarlar. Bunu kullanabiliriz. Bu doğal insanlık. Ha? Her insan sıçıyor. Yani bu bir gerçek. Sıçmayan yok. <laughs> Neyse buha bağladık. Aha söyledik. Neyse önemli değil ya, kaçtı ağızdan. Biplesinler orayı. Sanki televizyondayız. İnşallah birlikte geçeriz. Birlikte geçersek orayı çekerim komple yine. Çünkü gelişte zaten çektiydim. Gidişte zaten çekeceğim de böyle daha güzel olur. Hiç olmazsa önde gidenden daha çok belli olur dönerken nasıl döndü, römorkun ne yaptı. Önümüzdeki römork şeytan dingili. Bizdeki 3 akslı. Aynı 12 de 3 akslı. Sadece bizimkiler ortada, 12'ler bir tane önde dönen aks. En arkada da 2 tane normal aks var. Tonajımız aynı. Benim kamyon galiba ondan bir ton fazla alıyordu. Ya da 12 benden bir ton fazla alıyordu. İkisinden biri ama toplam tonaj aynı.
O yüzden inşallah orayı alır da güzel bir bölüm olur bu defa. Yani izlemek için güzel bir bölüm olur. O Liège'in kısa yolları, dar araları, dönerken insanların mallığı. Neyse gidelim görelim. Arkadaşlar küçük bir hata yaptık. Tünel açık diye bu tarafa geldik ve tüneller kapalıymış. O yüzden şu anda yasak bölgede duruyoruz. Buralara tır girmesi yasak. Ortada da başka tır yok zaten. Kenardaki duran kamyonlar zaten şehir içi çalışan kamyonlar. Yani tek başımıza göze çarpa çarpa gidiyoruz. Birkaç kilometre sadece burası ama lambalar çok. Yani lambaları çabuk atlatabilirsek, yasaklı bölgeyi çabuk geçebilirsek çok güzel olacak. Yoksa 250 euroya kadar cezası var. Gittikçe artıyor. İlk başta 150 idi. Sonra 200'e çıktılar. Şimdi 250'ymiş. O yüzden dua ede ede gitmemiz lazım. Ve şansımıza hem kalabalık çünkü cuma, hem de lambalara geliyoruz. Bu arada hayırlı cumalar. <laughs> Bugün cuma. Karşıda kardun var. Bu kardun araba garajı, yeni arabalar satıyor ama arabalar başka ülkelerden gelme. Yani nerede ucuza bulursa oradan sıfır arabayı alıp getirip burada satıyor. Ama sıfır olarak değil tabii ki. 6 aylık ve 6000 kilometre olması lazım. Yoksa her ülke ekstra vergi koyuyor. Sanki sıfır almışsın gibi. Ama 6 ay ve 6000 kilometre olduğu zaman ikinci el icabında satılıyor. Bunlar da öyle yapıyor. 7 günde 7 gün açıkmış. Saat olarak tam olarak yazmıyor. Bazen iyi arabalar oluyor ama genelde küçük arabalar oluyor. Yani onları da anlamak lazım. Çünkü büyük araba getirse satamasa birkaç ay hapı yutar. Mecburen küçük araba getirip çap çap satıp yenilerini almaya çalışıyorlar. Hani imkan daha fazla olsun diye, seçenek daha fazla olsun diye. Çünkü büyük arabayı alsa zaten onu yani 6000 kilometrede 6 aylık da olsa kimse almaz. Öyle almaya kalksan zaten garajın kendisinden alırsın büyük bir arabayı. Yani büyük araba dedim, büyük markalardan bahsediyorum. Ama fiyat olsun şey olsun onlar oluyor. Onlar rahatlıkla alıyorlar. Evet, şimdi tam göze batacak yerdeyiz. Sağ tarafımızda birazdan zaten alışveriş merkezi gelecek. Şu görünen.
Şu tam görünen. Orada da polis bayağı oluyor. Yani şu anda polis görmeden gitmemiz lazım. Hatta daha doğrusu biz görsek bir şey olmaz da onların bizi görmemesi lazım. Şuradan da sol yolu alalım. Çünkü normalde eskiden burada sağdan gittiğin zaman bu 7,5 ton geçerliydi. Soldan gittiğin zaman geçersizdi. O yüzden ben soldan gideceğim. Hem de sanki böyle boğazdan gidermiş gibi boğaz yanı. Gördüğünüz gibi sol taraf kanal. Şundan 2-3 tane geçtikten sonra zaten serbest yola geliyoruz. Evet, köprüler 3,5'un altı geçemez diye yazıyor da öyle bir şey yok. Belçika'da 3,5 yazıyorsa bilin ki 4 metredir. Her yerden böyle bilemeyeceğim ama 3,70'ten, 3,50'den, 3,65'ten onlardan rahatlıkla geçtik. Evet, ta ileride bir tır daha gidiyor. Artık o buraya bir yere mal mı boşalttı? Yoksa o da benim gibi yanlış mı geldi gidiyor? Belli değil. Sağda da birileri taşınıyor. Ya hakikaten de burada da ev taşımak bir mesele ya. Şuna baksana, direkt yolun kenarı. Mecbur yolu kapatacaksın. Bir de Allah bilir kaçıncı kat. Adamlar asansörü de getirmiş. Daha yeni yeni kuruyorlar. Hadi kardeşim önünüz boş, yürüyün ya. Bizi iyice göze battırıyorsunuz. Yol 50'lik 30'la gidiyor. Ha, yürüyün şöyle. Ne kadar çabuk atlatırsak burayı o kadar iyi. Şimdilik sağda solda hiçbir şey görünmüyor. Vallahi öyle bir konsantrasyondayım ki sanki polis freni duydum gibime geldi de polis freni yokmuş. Evet, bir tane kaldı yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra serbestleşeceğiz. Direkt otobanda doğru gidiyor ondan sonra. Yani bunları da anlamak lazım. Buradan tırların geçmemesini istememeleri nedeni evler zaten çok yakın yola. Bir de bayağı tır geçiyor. Hepsi buradan geçerse bu yollar mollar hiçbir şey kalmaz ya. Çünkü otobantı kapatmışlar. Otobantın tünelleri kapalı olduğu için mecburen millet şimdi sağdan soldan gitmeye çalışıyor. Çünkü öbür otobanttan gitse bir 45 dakika rahat atıyor. Şimdi mesela bizim iş arkadaşı döndü öbür tarafa. Şimdi o benden kesin bir yarım saat 45 dakika sonra gelecek firmaya. Daha geç değilse yani bir saat değilse arası. Çünkü onun yükü de ağırdı. Bizimki ondan hafif. Bir de bizde bayır aşağı bayır yukarı 12 kadar yok. Çünkü o tam Belçika'nın Ardennes dediğimiz yerde aradan gidiyor. O arada bayağı inişli çıkışlı.
Yürüyün be, şu köprüyü geçtik mi tamamdır. Ondan sonra serbestleşiyor. Haydi haydi. Bu tüneller ne zaman açılıyor diye. 23'ünde mi açılıyordu acaba? Dedik belki erken açarlar ama açmamışlar. Ha, bu ilk defa geçişimiz de değil. Eğer kameralar çekiyorsa zaten bir ihtarname gelir. Çünkü her taraf zaten kamera. Ha, bir tane daha varmış. Ben 3 tane sanıyordum ya, 4 taneymiş. Neyse hayırlısıyla geçelim de. Şimdi polis molis yok ortada. Serbest serbest gidiyor. Hadi hayırlısı son bölgeyi de geçelim. Normalde buranın komple sağ tarafından paralel olarak geliyor. Aradan gittiğimiz, geçen Fransa'ya doğru gittiğimiz, eğer Almanya'ya doğru gittiğimizde çektiysek işte o yol. O buraya paralel gidiyor. Buraya girip çıkıyor ama bayağı bir dolanıyor. Bayağı bir aralardan gidiyor. Buranın da bir sorunu var. O da yol bozuk. Orta yolu hala yapmamışlar zaten. Neyse yasak bölgeyi atlattık. Yasak bölgeyi bitirdik. Burada gayrı tırlara serbest çünkü sağ taraf sanayi bölgesi. İyi arkadaşlar, hayırlısıyla bitirdik orayı. Polise molise yakalanmadık. Şimdi rahat rahat firmaya kadar gideriz. Ortalama 71 kilometremiz kaldı. Navigasyon 1 saat diyor. O değişebilir çünkü yolda durup. Lan bu ne? Sanki atla gidiyor be. Lan tamam yolu bozuk yapın da bari bu kadar bozmayın. Şuna bakın, hiç tamir de etmemişler. Yama koymuşlar sözde, yaman hali kalmamış. Ne diyordum? İşte bir saatten biraz fazla sürebilir. Çünkü park alanını çekip tırın içini biraz temizleyeceğim. Bu arada da bayağı esnedim ya. Şuna bakın sanki şeyde gidiyor ya. Yani asfaltta gitmiyor. Biz resmen taş, toprakta gidiyor sayılır. Yani bir yol bu kadar bozuk alınmaz ki ya. Bir de sanayi bölgesi yani. En azından bir doğru düz yama yapın. Yama yapmışlar, yama çökmüş, şuna bak. Neyse hadi hayırlısıyla gidelim biz. Hoppa yine zıplaya zıplaya gidiyoruz ya. Hızımızı 50'ye sabitlemeye çalışıyoruz ama içinde düşecek palet yok. Düşecek palet olsa 30'la ancak gidebiliriz buradan. Neyse artık bana hayırlı yolculuklar. Gayrı firmaya kadar devam.
Firmaya doğru yaklaştık arkadaşlar. Evet demeyeyim dedim bu defa. Her zamanki gibi bizim bu ara yollar biraz atraksiyonlu olabiliyor. Da şu an serbest, doğru. Bugün cuma. Herkes daha işte. O yüzden biraz daha serbest gidebiliyoruz. Her zaman park eden bir araba vardı şurada. O yok. O zaman demek ki sakin sakin dönüp firmaya doğru gideceğiz ya. Böyle oluyor ya. Da işte şu anda bizim komşu gidiyor. Bu, şu anda bizim iş bitti mi yoksa bir yere daha gönderecekler mi o belli değil. İyi. Yol verdi bize adam. Öbürü de beklemeden hemen çıktı. Rahatlıkla döndük. Bir atraksiyon yok. Bakalım bir firmaya varalım. Dayayalım rampaya. Kağıtları verelim. Hadi pazartesi görüşürüz diyelim. <laughs> Bakalım ne diyecekler. Hani bir yere gitmek istemiyormun en kısa anlamı herhalde. Anlatmak için en kısa yolu. Kağıtlarını ver. Hadi pazartesi günü görüşürüz de. Zaten öyle değilse bir dakika bir dakika şunu yapabilir misin derler. O kadar şoför boşta onlar yapsın. Biz zaten yoldan gelmişiz ya, bazen gerçekten öyle oluyor. Son 2 saatin falan filan kalıyor, seni yine de bir yere yollamaya çalışıyor. Oluyor yani, olmuyor değil. Çünkü bu Almanlar genelde bunu bildiği için geliyorlar hemen eline bir birayı alıyorlar, birayı yudumluyorlar. Ya kusura bakma ben alkol kullandım diyorlar. İşin içinden sıyrılıyorlar. Biz de enayi gibi gelip gidiyor işte. Tamam kendi enayiliğimiz ama olsun. Yani acelem yoktu aslında, daha geç de gelebilirdim de. Evde çok işim var. O yüzden dedim biraz erken geleyim. İnşallah bir yere göndermezler. Çünkü burada yakında bir firma var. Genelde orada bayağı mal getiriyor. İnşallah öyle bir şey yoktur. Rahat rahat gider geliriz. Ya ben arabayı şuraya park ettim. Benim araba nasıl oraya geçmiş? Bir bakalım. Evet burada bayağı şoför var. Başkasını göndereydiler. Ne yapıyor bu patron? Bir yerleri ölçüyor ama. Ha doğru ya, bu hafta sonu antika arabalar gelecek. O yüzden büyük bir ihtimalle buralar bize yasak. Neyse şöyle kenara çekelim. Sonra bir bakalım abi, bir tanesi gelmiş bile bak. Şu geçen de demek ki bizim buraya geliyor. Önümden geçen. Zaten en sağdaki duran kamyon bizim.
Şöyle bir kenara koyayım. Ondan sonra bir bakayım ne var ne yok, ne yapılacak burada, çünkü bunlar daha ölçüm yapıyor. Neyse hayırlısıyla dayayalım. İşimizi bitirelim. Sonra dışarıdan zaten videoyu bitiririz. Evet arkadaşlar, rampaya dayadık. Boşaltıyorlar. İşi bitirdik. Bu haftalık bitti. Bugün başka iş yokmuş. Ancak haftaya pazartesi. Böylelikle bu haftayı da kapatalım. Artık haftaya devam. Yani bana devam. Video ne zaman eklenir o bellisiz. Bir çaresine bakarız ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.